Zümer suresinde de bu ayetler böyle bize bir insan manzarası sunuyor. Sonra da neyi bilmemiz gerektiği anlatılıyor. İnsana bir zarar dokunduğu zaman Rabbine yönelerek ona yalvarır. Hani güzel bir söz vardır. Düşen uçakta ateist kalmaz diye. Ama yere indi mi tekrar kendi ateizmine döner insanoğlu yani. Evet. Uçak düşecek olduğu zaman kimse ateist kalmaz. Bir arkadaşımız yurt dışından geliyordu. Arkamda da diyor boyunlarında haç olan böyle papaz veyahut da rahipler var. Uçak diyor bir türbülansa girdi. Baktım benden rica ediyorlar ya. Sen son Müslümansın ya, son dinin sahibi sensin, sen iyi yalvar. Gerçekten yani. Yani kendine güveni kalmamış. Kendine güvenemiyor. Önündeki Müslümana güveniyor yine. Niye? Gerçekten içinde onu airbag diyorlar ya, o airbag patlıyor yani. Böyle bir yere vurduğu zaman fıtrat çıkıyor ortaya. Hak din ortaya çıkıyor. Onun için de insana kim olursa olsun başı sıkıntıya girdi mi Allah demeye başlıyor. Evet. İnsana bir zarar dokunduğu zaman Rabbine yönelerek hemen ona yalvarır. En gafil insanda, hatta din düşmanı bile sonunda o içindeki fıtrat hemen ortaya çıkıyor. Allah demeye başlıyor. Evet. Sonra kendi tarafından ona bir nimet verdiği zaman da Allah bu defa daha önce yalvardığını unutur. Evet. Dalgalar diyor başka bir ayet-i kerimede, böyle dalgalara yükseldiğinde insanoğlu ilticaya başlar. Ama karaya çıktığında unutur dalgadaki hali. İşte insan bu yani. Böyle değil mi insanoğlu? Evet. İnsanoğlu böyle bir varlık işte. Sonra Allah kendi tarafından ona bir nimet verdiği zaman daha önce ona yalvardığını unutur ve Allah'ın yolundan saptırmak için de haşa Allah'a ortaklar koşar. De ki küfrünüzle az bir süre daha yaşayıp geçin, şüphesiz sen cehennemliklerdensin. Bu ayetten sonra Cenab-ı Hak bir soru soruyor bize. Böyle bir kimse mi Allah katında makbuldür? Yani böyle daraldığı zaman Allah diyen, ferahlandığı zaman da Allah'a ortak koşan kimse mi Allah katında değerlidir, kıymetlidir? Yoksa gece vakitlerinde, secde halinde ve ayakta ahiretten korkarak, Rabbinin rahmetini umarak itaat ve kulluk eden mi?
De ki bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? İşte bu. Evet. Hani derler ki adamın birisine hani sen niye namaz kılmıyorsun? Demiş ki Allah Teala la takrabus salat diyor. Ne demek bu? Namaza yaklaşmayın. Ben de onun için kılmıyorum. Peki demişler bu ayetin bir başı sonu yok mu? Ben hafız değilim demiş. Heh. Evet. Çok zaman insanlar maalesef ayet-i kerimelerin başını veya sonunu okumuyor. Hani günümüzde de böyle kes kopya yapıyorlar ya bazen cümlenin başını sonuna bakmadan kendi işlerine geldiği gibi Kur'an-ı Kerim'e de bazen öyle bakıyoruz. Evet, bilenle bilmeyen bir olmaz elbette ki. Ama neyi bilmek durumundayız? Neyi bileceğiz? Şunu bileceğiz ayetin kerimenin bize ifade ettiği gece vakitlerinde secde halinde ayakta ahiretten korkarak Rabbinin rahmetini uman insanla bunun içinde olmayan insanın farkını bilecek insan. Esas bunu bileceksin. Bunun kıymetini bileceksin. Bakın şimdi artık gecelerimiz çok uzun. Saat daha 9, 9.30'da burada sohbetimiz biter. Yani 10'da istirahat etse insan sabah namazı ta 6'yı çeyrek geçe kılınıyor. Bakın 8 saat sabah namazına kadar. Hani bir ara demiştim Allah'tan korkalım yani. 8 saat bize uyku var. Ama insan sabah namazına kalkmıyorsa. Tabi ayette geçense biraz gecenin o seher vakti dediğimiz vaktinde kalkıp da vel müstağfirine bil esharın sırrına mazhar olabilmek. Ne demek? Onlar seher vakitleri Cenab-ı Hakk'a istiğfar ederler. Yine diğer ayet-i kerimede de tetecafâ cunubuhum anil medaci' yed'ûne rabbehum havfen ve tama'an ve mimma razaknâhum yunfikûn. Onlar tatlı yanlarını yataklarından kaldırırlar da korkuyla, ümitle Cenab-ı Hakk'a iltica ederler. Evet. O gecenin o loş ışığında ama onunla biter mi işleri? Onunla bitmez. Gündüz de Allah'ın kendilerine verdiği ne varsa ondan infak ederler. Allah'ın razı olduğu mümin bu. Gece Hakk'ın huzurunda, gündüz de mahlukatın hizmetinde olan kul. İşte bunu bilenle bilmeyen bir olmaz. Esas bileceğimiz husus bu. Yani gecedeki fazileti, secdedeki güzelliği, ayakta boyun büküp ahiretten korkarak yaşamayı bilenle bunların bir anlamını bilmeyen insan bir değildir. Bunu da ancak akıl sahipleri anlar ve onlar öğüt alır. Evet. Öğüt almak da bir demek akili seviye yani.
Sonra da Cenab-ı Hak teberrüken o ayetin devamını okuyalım. Bizim adımıza ey Muhammed de ki, ey iman eden kullarım, öyleyse Rabbinize karşı gelmekten sakının. Bu dünyada iyilik yapanlar için ahirette de bir iyilik vardır. Evet, bu dünyada bir iyilik koyarsan, ahirette de başka bir iyilik şüphesiz vardır. Allah'ın yeryüzü geniştir. Evet, burada eğer İslam'ı yaşayamıyorsan kendine yaşayacak yerler bulursun. Sonra sabredenlere mükafatlarını elbette hesapsız olarak verecektir buyuruyor Cenab-ı Hak.